Arka Sokaklar 737. Dede, bu adam durdurulmazsa herkes zarar görecek. Hiç acıması yok. Baba sesini yükseltir, çaresizlik artık gizlenemez. Sabır bitti. Ama bu yola girersen, geri dönüşü olmaz. Arka Sokaklar'ın 737. bölümünde tehlike bir adım daha yaklaşıyor. Ekip ölümcül bir operasyon için zamanla yarışırken, bastırılan duygular su yüzüne çıkıyor. Uzun süredir saklanan bir aşk, artık gizlenemeyecek kadar güçlü. Ancak bu itiraf, sadece kalpleri değil, tüm ekibi etkileyecek. Aşk mı, görev mi? Verilecek karar, bir hayatı kurtarabilir ya da her şeyi yerle bir edebilir. Kıskançlık ve güvensizlik ekip içinde çatlaklar yaratırken, düşman pusuda bekliyor. Arka Sokaklar 737. bölümde. Tehlike sokaklardan kalplere taşınıyor.